Bunlar niye buradan takılıyor ya? Manyak mı bunlar ya? Para alamıyorlar, bir şey alamıyorlar.
Abi bunlar şey, şehrin dışına pusup adam ha, adam avlamak bunların derdi veya işte base'den gelenleri avlamak çakallar.
Sniper kafası.
Ulan biz ona müsaade eder miyiz lan?
Sniper'ı bulup kafasına el bombası atacağım, dur.
Oğlum şu met şu met ipnesi nereden sıkıyor? Aha aşağı, aha inşaatın oradan geliyor.
Bak yine. Aha yine gel geldi geldi tam tepemde. Pezevenk geldi yine.
Aa atladı.
Tam üstümde.
Evin oraya indi, evin oraya indi.
Kaçtı. <laughs> Şeytanı vurdum.
Aa şimdi lootla.
Abi şeytan taşlar geldi.
Bunu videoya al, videoya.
Neyle vurdu?
El bombası attım kafasına.
El bombasıyla.
<laughs>
Ben ellerinizi kaldırın diyeceğim. Sonra tarayacaksınız.
Geliyor.
Aha vallahi geliyor. Ulan ne sağlam kamyonmuş şerefsizin çocuğu.
Yazıklar olsun.
İndiler mi? İniyorlar.
Güzel.
Affetmem.
Bir tane daha vardı.
Bana bir rage
Of, tek yedik.
Aldım.
Kaldır.
Bir dakika.
Kaldıracağım.
Herif dediğin ilk sıralamış orası çocuğun.
Aynen. İyi vurdu la herif.
Helikopter iniyor.
Nereye?
Şeyin çatısına. İnşaatın çatısına.
Gördüm.
Oradan geçti.
Anası bellendi onu. <laughs>
Kaldırın amına koyayım, ben de göreyim ya.
Ay, iyi, iyi.
Kaldır.
Evet sevgili gençler,
İbo ölme.
Öldürdüm öldürdüm.
Metro Turizm'le seyahat ettiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler.
Adamı
Ha,
Bir yandan adam vuruyor herhalde.
Emre şey çıkartmış.
Ben kaldırıyorum lan.
Aferin abi.
Ben de kaldırıyorum.
Lan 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 lan.
yerde M K iki yüz var.
Dur ben alırım.
Ben aldım.
Kasma vurdum. Tamam, çatı bizde be. <laughs>
Bir metre daha ileriye alaydın ya heli.
Abi eh.
<laughs> Aşağı mı uçtu?
Bir indim aşağı uçtum.
Ciddi misin? Haber. Biraz siperli bir yerde inelim ya.
Çalıkların içinde.
Burada apaçık kalacağız.
Önümüzde bir yere helikopter iniyor.
Aa sağımızda.
Sağımızda adam. Öldüm.
Lan!
Aa.
Araba!
Ez ez ez. O adamı
Ay!
Öldüm.
İçindesin arabanın. Sorun yok, arada eziyorum, sen rahat ol.
Sizi izliyorum.
Dur dur dur. Aha adam birbirini kaldırıyor. Hah gel buraya. Pezevenk. Sen de gel. <laughs> Ha kestirk yapıyorum amına koyayım.
Ha, bir tanesi sağlam orada.
Kurtuldu mu o ibne? Lan.
Ateş ediyor hatta bize.
Hmm.
Pul sarardı.
Ne var ne yoksa Navid'in gücü.
Amına koyayım, araba patladı. Giray'ın hemen arkasındayım. Ben öldüm, Giray sağlam.
Hepimiz öldük mü?
Sen ölmedin.
Sen ölmedin.
Dur dur ben ölü, ölü numarası yapıyorum, bekle. Şu adam arkadaşını kaldırmaya çalışsın. Aa hepsi respawn mı atmış? Aa yok, arkamda var.
Aha.
Geliyor. Öldü. Oha.
Oha harbiden oha Giray sikti attı ortalığı.
Dur bir tane daha kaldı. Aha o da arkadaşını kaldırmaya geliyor.
<laughs> Bir kişi daha var.
Tamam ya. Ya <laughs> fark etti beni.
Havar gibi sıkmayın lan.
Allah hiç. Aha ar araba.
Adama
Darayın. Şerefsiz.
Ne yapıyor? <laughs> Öldü öldü.
Hızımı alamadım. Kuyruğunu mu kırdınız diyeceğim de yok.
vurdum pilotunu.
Vay da var. Vallahi vurmuş. <laughs> Adam tehlikeli. Aha Strider.
Strider.
Kestim önünü. Orospu çocuk. Lan!
Siktir. Sen kestin.
Nerede o?
Adam bastı gitti.
Gitti gitti. Gitti amına. Abi bir tane daha geliyor. İki, iki de geliyor.
Aa lan benim Strider uçurdu. Orospu beni ezecek, beni ezecek. Arkada offroad da var. Offroad'dan inenleri de vurun. Sola kaçtı offroad'dan.
Sağa da kaçtı. Sağa sağa.
Onu vurmadınız mı zaten?
Bir tane daha var.
Dur ben bizim Strider'ı alıyorum. Aha beni tarıyor.
Gördüm.
Tamam ben buldum. Beyaz binanın içinde herhalde.
Dur ben onun dikkatini çekeceğim.
Baba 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 yaptığım manyaklığa bak.
Şeyde inşaatta hemen sol köşede.
Titanı var, titanı var.
Titanı mı var?
Sırtında roketi var.
Infantery'de Titan yok.
Vallahi eline roketi al.
Or R P G. Vallahi varmış. Dur alayım bari de.
Hamit.
Aa, vuracak şimdi beni. Aha aşağı düştü.